Meslektaşlarım merhaba. Tekirdağ Barosu Başkan adaylığımı duyurmak üzere karşınızdayım. Geçtiğimiz dönemde baromuzun idaresinde önemli deneyimler kazandık. Bu tecrübeler baromuzu daha da ileriye taşıyacak projeler geliştirme noktasında bize güçlü bir temel sağladı. Yeni dönemde de edindiğimiz tecrübeyle meslek ve meslektaş sorunlarını çözmek için kararlılıkla mücadele edip Cumhuriyet'in niteliklerine bağlı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden yürüyen bağımsız savunmanın örgütlü gücü olmaya devam edeceğiz. Meslektaş dayanışmasını büyüterek baromuzu daha güçlü ve etkili bir yapıya kavuşturacağız. Hukuk devleti, demokrasi ve yargı bağımsızlığını yılmadan savunacağız. Kıymetli meslektaşlarım, genel kurul iradesiyle üstlendiğim bu onurlu görevi ilk günkü heves ve azimle sürdürdüm. Yeniden seçilmem halinde sizlerin desteğiyle mesleğimize ve meslektaşlarımıza karşı sorumlulukla yorulmadan hizmet etmeye devam edeceğim. Daha iyi avukatlık mümkün hedefiyle kurullara seçilecek meslektaşlarımla beraber daha güçlü bir Tekirdağ Barosu için çalışacağız. otuz altıncı Genel Kurul'da aday olacak meslektaşlarıma başarılar diliyor, hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.